Evet, makinamız geldi. Bayağı büyük, iri bir makina. 5 numaradaki makinamız 86 model CAT marka D8'le dozer. 33.955 saatte Riperli Robs kabin yürüyüş takımı gayet iyi durumda. 115.000 euro geldi. 116.000 euro var mı? 116, 116 geldi. 117 var mı? 117, 117, 117 geldi. 118 var mı? 118 geldi. Var mı? 128.000 euro geldi. 129, 130, 138, 128, 128, 127.500 euro var mı? 127.500 buradayım ben. Şimdi oradayım. 127.500 aldım. Model 8 numaradaki makinemiz 2008 model CAT marka 324'te ekskavatör. 324'te ekskavatör 8332 saatte. 8332 saatte klimalı 6 ay garantili. Klimalı 6 ay garantili 2008 model 324D için 50 bin euro var mı? 50 bin euro geldi. 51 bin euro var mı? 51 bin, 51 bin euro geldi. 52 bin euro var mı? 52 bin, 52 bin geldi. 52, 53 geldi. 54 geldi. 55 bin euro var mı? 55 bin, 55 bin, 55 geldi. 56 geldi. 57 bin euro var mı? 57 bin, 57 bin, 57 bin, 57 bin euro geldi. 58 bin yapayım mı? 58 bin yaptım. 58 bin 500 euro var mı? 58 bin 500 euro geldi. 59 bin euro var mı? 59 bin euro geldi. 59 bin 500 euro var mı? 59 bin 500 geldi. 60 bin euro var mı? 60 bin euro geldi. 60 bin 500 euro var mı? 60 bin 500. 100 var mı? 100. 100 geldi. 200 var mı? 200 geldi. En yüksek teklife makineyi satıyorum. 300 için 300 geldi. 400 geldi. 500 buradayım. 600 için 600 var. 700 için 700 var. 800 için 800 burada. 900 arkada. 61, 100, 200, 300 için 400, 500 için 600, 700, 800 için 800 yok. 800 sizdeyim. 900, 62, 100, 200, 300, 400, 500 var mı? 600, 700 için son çağrı 62.700 geldi. 800 için 63.000 euro için beyefendi de var. 63.100 için, 200 için, 300 için, 400 için, 500 için, 600, 700, 800, 900, 64, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 700 var mı? 700 var, 800 var, 900, 65, 100, 200, 300 var mı 300?
Eminiz bu sefer. 66 bin euro geldi. 66 bin 100 euro arkadan geldi. 200 için. 67 bin euro geldi. Tebrik ediyorum. 100 için. Sattım, hayırlı olsun.